Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Hababam sınıfının İngilizce öğretmeni Daniel kimdir? Hababam sınıfının İngilizce öğretmeninin tam adı Daniel Şavşat'tır. Hababam Sınıfı Güle Güle filminin İngilizce öğretmeni aslen Fransa kökenli olan Daniel Şavşat halen İstanbul'dadır ve yabancı dil eğitim vermeye devam etmektedir. Hababam Sınıfı Güle Güle filminin İngilizce öğretmeni kısacık rolüne rağmen hepimizin sevdiği bir isim olarak hafızalara yerleşti. Hababam Sınıfı ona Türkçe konuşmayı biraz yanlış öğretse de biz onu kısacık rolüne rağmen sevdik, sevmeye devam edeceğiz.